<clears throat> Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu cümle belki mesela tarım devrimi yapıldığında insanlar yerleşik topluma geçtiğinde söylenmiş olabilir. Ki o geçiş herhalde bir gecede olmadı. Veya e, sanayi devriminde de bunu söylemiş olabilirler. O belki tarımdan daha hızlı oldu ama gene o da bir, bir gecede olmadı. E, bu terörle ilgili bu cümle sarf edildi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye. O aşağı yukarı bir günde oldu galiba, işte binalar yıkıldı filan. Bir de işte şimdi salgın. Salgın birden başladı. Dünya durdu. Vallahi durdu. Durdu da yeniden hareketlenecek mi? Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani eskisi gibi okullara gidilmeyecek. Eskisi gibi iş yerlerine gidilmeyecek. Üretim robotlarla yapılacak. Yapılırsa eğer. Ee, evde kal dünya. Sakın çıkma. Birbirimize teması üç metre dört metreden yürüteceğiz. Mümkünse sanal temas olacak. Herhalde e, üremeyi de doğum bankalarıyla, spermlerle filan böyle alıp vererek test tüplerde öyle yapacağız. Beslenmeyi nasıl yapacağız bilmiyorum işte e, Uzay Yolu filmindeki gibi bir bilgisayara bana bir lazanya diyeceksin. Orada duvardaki bir delikten lazanya çıkacak, onu yiyeceksin. O dünyaya gidiyoruz. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Buna fizyolojik, biyolojik, psikolojik ve her türlü lojik olarak alışmak gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü bu virüs işte iki gün sokağa çıkmayı engelleyip filan bitmiyor. Bitmeyecek zaten söylüyorlar. Bana kalırsa hiç bitmeyecek. Bu virüs bitse bile bir şekilde öbür virüs gelecek. Biz artık böyle yaşamaya alışacağız galiba. Yeni Türkiye'yi geçtik. Yeni dünyaya hoş geldin. Çok yaşa, Gönen.